Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Şimdiki durak yerimiz neresi kardeşim?
Ee, neresi Ali abicim? Ee, Konya'nın Selçuklu ilçesine bağlı Tatköy mahallesindeyiz. Birazdan e, izleyenlerimize, sizlere Tatköy ile ilgili bilgiler aktaracağız. Hep birlikte Tatköy'ü izleyelim arkadaşlar. Haydi.
Geç dönem Osmanlı eseri, Selçuklu ilçesine bağlı Tatköy mahallesinde cami, batı cephesinde bulunan kitabesine göre Hicri bin iki yüz seksen dört, Miladi bin sekiz yüz altmış yedi, altmış sekiz yılında yapılmıştır. Eğimli bir arazide moloz taş malzemeden inşa edilen yapı, kuzeyden tek katlı, güneyden iki katlı dört görünümdedir.
Mihrabın tepeliği bir bölü iki simetrik nokta düzenlemeye sahip eğri kesim.
Tekniğinde işlenmiş kıvrım darlığı, yapraklar ve çiçeklerle bezenmiştir. Tepeliği merkezine ayetler yazılı kare bir pano yerleştirilmiştir. Panonun zemini kırmızı harfler ise beyaza boyalıdır. Tepeliğin dış hattı testere dişiyle çerçevelenmiş olup, iki köşede ise birer adet volitle nihayetlenmektedir. Dikdörtgen nokta bir pano içerisine sülüs hatla Ali İmran suresinin otuz yedinci ayeti yazılıdır. Mealen, Zekeriya Meryem'in de bulunduğu mihraba her girdiğinde yazmaktadır.
Sevgili izleyenler, herkese yeniden merhabalar. Yayın konuğumuz e, Ahmet e, Samur muhtarımızla birlikteyiz. Muhtarım, yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle e, izleyenlerimiz de sizi tanısınlar ve e, sonrasında akabinde e, Tatköy ile ilgili bilgilerimizi verelim izleyenlerimize. Buyurun, söz sizde muhtarım.
Öncelikle köyümüze geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Ben Tatköy Muhtarı Ahmet Samur. Beş senelik muhtar ikinci dönem. Bizim kurusu Selçuklu dayanıyor, Selçuklu'ya dayanıyor.
Evet.
Ee, nüfusumuz iki bin civarında. Önce koyunculukla uğraşılıyormuş bu köyde. otuz kırk bin, elli bin koyun varmış küçük baş.
Evet.
E şimdi tabii e, o on beş bine düşmüş. E, çoğu çiftçilik, büyükbaş, yine küçük başla devam ediyor.
Evet.
E, gençlerimizin çoğu sanayide çalışır. Belediyede çalışır, Selçuklu Belediyesi'nde çalışırlar.
Evet.
E,
Tatköy'e gelmek isteyen e, izleyenlerimiz Konya merkezinden e, kaç kilometre uzaklıkta onun da bilgisini verelim. Navigasyonla geliniyor ama yine de biz bilgisini verelim yani.
Kayalı Park'tan on altı kilometre aşağı yukarı.
Evet. Sille'den geçiliyor tabii.
Sille'nin iki tarafında, içinden de geçilir, kenarından da çevre yolu gibi yolumuz var, ormanın içinden de gelinir.
Peki muhtarım bu e, Tatköy e, önceden daha önceleri e, taş evlerle kaplıydı, doğru mu? Her tarafı taş evlerdi.
Evet, doğru. Tabii tabii tabii.
Ören yerleri de var burada.
Var.
İzleyenlerimize onları da göstereceğiz birazdan.
Evet, evet.
E, daha öncesi e, Selçuklular yaşamış burada.
Selçuklu.
dokuz yüz yıl e, diye biliniyor. Doğru mu?
Doğru.
Evet. İzleyenlerimiz ekranda da gördüğü camimizde bayağı bir tarihi var.
Bu tamirat tarihi bu bin iki yüz seksen beş tamirat.
Evet. Evet.
Önce kerpiç binayı, sonra taş yapıldı. Ee, hakikaten güzel, işi de çok güzel. Büyükşehir Belediyesi bunun tamiratını, onarımını yaptı.
Evet. Evet muhtarım, e, e, izleyenlerimize aktarmak istediğim bir şey var mıdır? Burayla alakalı. Tabii ki e, diğer yerlerde göstereceğiz ama şu an için söylemek istediğim bir şey varsa.
Ama Yusuf Bey, dört tane camimiz var.
Evet.
Üç tane kilise var, kalıntısı, kilise kalıntısı. Ören yerleri Bizans Roma dönemine ait.
Evet. Evet.
E, turizm, inanç turizmini açmak da istiyoruz ama tabii sonra da fazla şey düşmedi üzerine.
Evet.
Yani yavaş yavaş köyü de yeni öğreniyoruz tabii biz.
Evet.
E, Selçuklu'da hizmet ediyor köyümüze.
Allah razı olsun Selçuklu Belediyesi'nden de.
Ha, Selçuklu hizmet ediyor, hizmet aldık yani fazlasıyla.
Evet. Allah.
Ana yollarımız Göksu, Göksu'yu bağladılar buraya, bastılar Göksu, Manavgat suyunu.
Evet, gelirken gördük zaten. Evet. Çok güzel. Allah razı olsun emeği geçenler.
Hemen geçenlere Allah razı olsun.
Muhtarım peki bu Tatköy ismi nereden geliyor tarih olarak?
Şimdi tabii iki tane şey var.
Rivayet var.
Rivayet var. Evet. Bir Selçuklu sultanları burada özel asker yetiştiriyormuş. Buradan ses çıkmayacak, laf çıkmayacak. Ee, ketum olacaksınız.
Evet.
Tatlı oradan geliyor.
Evet.
Özel asker yetiştiriyorlarmış. Fatih'in fedaisi mesela.
Evet.
Onun gibi.
Evet.
Ee, bir rivayette üç e, kardeş buraya gelip aşağı olmuşlar.
Evet.
Öyle de bir söylenti var ama e, Selçuklu sultanların asker yetiştirdiği şey daha akla uygun geliyor.
Uygun geliyor değil mi? Evet, evet, doğru, doğru.
E, mesela Mevlana'nın odunu buradan gidiyormuş yakacağı. Tabii.
Evet, öyle de bir şey var.
Evet.
Hatta borcunun kaldığı söyleniyor.
Borcumuz da var. Beş, beş eşek yükü de borcumuz var yani.
Evet, evet. Evet, evet. Borcu ödenmesi gerekiyor.
Bak, götürsek veresi, verelim diyorum da.
<laughs> Borç yükünü öyle kalk, kalksın.
<laughs> Tabii. Ecdadın şeyi boş kalmasın. Evet. Evet.
Muhtarım peki e, Tatköy'ün e, geçim kaynağı nelerdir?
Şimdi tabii çiftçilik yapıyor da öyle fazla bir şey değil. Kendi yiyisini, ununu, bulgurunu yapıyor çiftçilikle.
Evet.
E, bahçesi olan meyvasını, sebzesini yetiştiriyor işte. E, patatestir, fasulyedir, nohuttur gibi çiftçilik şeyi.
Evet.
E, var sekiz on tane traktör olan büyük çiftçiler var.
Evet.
Bunun gibi şeyler. Bir de küçük baş, büyük baş hayvanla uğraşılıyor. Evet.
Evet.
Tarım arazisi var mıdır muhtarım burada?
Var, var.
Hmm.
Bu hem bu bölümde var, hem bu sağ taraftaki dağların arkasında güzel arazilerimiz var.
Yukarı bölümde. Evet.
Yani kıraç, sulak yerlerimiz yok.
Anladım.
Bir şeyde sağ.
Teşekkür ediyoruz muhtarım verdiğiniz bilgilerden. Sevgili izleyenlerimiz, sevgili izleyenlerimiz yayınımız devam ediyor Tatköy Mahallesi'nde.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenlerimiz, mahalle halkından Hacı amcamızla birlikteyiz. Ee, Hacı amcacığım, e, yayınımıza hoş geldiniz. Sizleri tanıyalım öncelikle. Ondan sonrası hoş bulduk, sağ olun.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Ben Seyit Ali Oğuz Göksu, Tatköy halkındanım. Caminin mütevellisiyim.
Evet.
Maşallah.
Evden camiye, camiden eve.
Evet, evet.
Sorunuz varsa söyleyin.
Ee, peki e, Hacı amcacığım, burası Tatköy tarihi bir yer e, haliyle. Daha öncesi kimler yaşamış, burayla alakalı bilgi verirseniz, bilginiz varsa.
Tatköy'ü Selçuklardan kalma bir köy.
Evet.
Ee, buraya üç tane bir tat insan yerleşmiş. Oradan bu yana çoğalmış. Adı Tatköy'ü kalmış. Ama köy Selçuklu köyü, bin yıllık mazisi var. Camimizde Selçuklu Camisi.
Evet.
Yani çok eski bir yerleşim yeri. Elhamdülillah Osmanlıların yaşadığı bir belde.
Evet. Evet.
Yani köyümüzün halkı çok güzel. Yani kimseye bir zararı yok.
Evet. Allah razı olsun.
Ee, öyle ölüm, kalım, kaza, kötülük bir şey doğmaz inşallah.
Evet.
Olmuyor yani. Elhamdülillah halkımız iyi.
Evet.
Allah razı olsun.
Bu samimiyeti hissediyoruz zaten.
Ee, cümle,
Allah razı olsun sizlerden, hepinizden.
cümlemizden, cümlemizden.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı çok sağ olun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Siz de sağ olun.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Sevgili izleyenlerimiz, yayınımız devam ediyor. Sevgili izleyenlerimiz, Tatköy Mahallesi'ndeki yayınımız devam ediyor. Bir hacı amcamızla da birlikteyiz. Hacı amcacığım, öncelikle sizi bir tanıyalım. İzleyenlerimiz sizi tanısın.
İsmim, ismim Ömer Orhan.
Buyurun.
bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum.
Evet.
Ee, yıllarca ben burada elli sene bakkallık yaptım.
Evet.
Acentalık yaptım P T T'nin. İşte böyle geçti yani günümüz.
Evet. Ee, Hacı amcacığım, bu Tatköy ile ilgili tarihi anlamda bilginiz muhakkak vardır.
bin iki yüz seksen beş yazıyor şeyde, tarihte.
Evet. Evet.
Eski bir cami, yerleşim yeri eski.
Evet. Evet.
Yani Selçuklulara da dayanıyor.
Selçuklulara dayanıyor.
Osmanlı geçmiş. Şimdiki Türkiye Cumhuriyeti'ne teslim etmişler.
Evet.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı Hacı amcacığım.
Ben teşekkür ettim.
Allah'a emanet olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Tatköy Yardımlaşma Derneği Başkanı Hüseyin Akkır Beyefendi ile birlikteyiz. Başkanım yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizleri hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Öncelikle sizleri bir tanıyalım. Sizi tanısın. Bu dernek neyle ilgileniyor? Onunla ilgili de bilgi verelim. Buyurun, söz sizde.
Tatköy Yardımlaşma Dayanışma Derneği otuz yedi sene önce kurulmuş bir dernek.
Evet.
Bizden büyüklerden gelen güzel bir dernek. Güzel bir dernek. Faaliyetlerimiz işte garibanlara, şeylere, dışarıdan gelen eş dostların göndermiş olduğu yardımları eşit bir şekilde belirlediğimiz insanlar garibanlarımıza dağıtıyoruz.
Evet.
Cenazelerimize yemek gönderiyoruz.
Evet.
Fark etmiyor bizim köylümüz hangi cenaze olursa olsun sürekli hep cenazede yemek göndeririz.
Allah razı olsun.
İşte gelenle gidenle ilgileniriz. Güzel bir örnek.
Allah tayin etsin.
Eşlerden amin amin. Eşimizden, dostumuzdan, sağ olsun Konya'daki esnaflarımızdan, kendi köylülerimizden, sağdan soldan işte gönderdikleri zekatlar olsun, şeyler olsun, yardımlarını burada eşit bir şekilde, güzel bir şekilde insanlara dağıtıyoruz. Bir faydamız oluyorsa insanlara ne mutlu.
Allah razı olsun. Evet, evet.
En ufak bir eksiğinde işte birinin bir şey olduğu zaman yardımına koşuyoruz, şeyine koşuyoruz. Her türlü elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz.
Allah daim eylesin. Allah razı olsun emeği geçenlerden sizlerden de.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz bilgilerden dolayı. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır başkanım?
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yani TATKÖY Mahallesi eski bir mahalle.
Evet.
Eski yerleşim olan bir yer. Tabii şu anda eski şey kalmadı artık da. Mahalle olduktan sonra tamamen herkes burası bir yazlık gibi.
Evet. Yayla gibi yer.
Yayla gibi yer. Aynen öyle.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Selçuk, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Sevgili izleyenlerimiz, yayınımız devam ediyor TATKÖY Mahallesi'ndeki. E, muhtarlık ofisindeyiz. Azamızla birlikteyiz. E, abicim sizi bir öncelikle tanıyalım. Sonrası
Yani benim isim Seyit Ali Alayurt. Ee, burada Azay Muhtar'ın yanında beraber çalışıyoruz.
memnun olduk. Evet.
Ee, kendim ayakkabıcıyım, Ayket sitesinde çalışıyorum. Ee, daha evvelden köyde otuz kırk sene e, yaşadık. Bu köyün her varlığını, yokluğunu çektik.
Evet.
Babamız sağ olsun Konya'ya gitti, sanat sahibi yaptı. Tekrar biz elimiz ayağımızla köyümüze geri geldik. Evimizi, ocağımızı yaptırdık. Şu anda köyümüzde işte Aykent'e gidip gelip çalışıyoruz. Köyümüzün ihtiyaçlarına uğraşıyoruz yani. Çalışıyoruz, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Allah kolaylıklar versin.
Muhtarlarımızla beraber, arkadaşlarımızla, halkımızla birlik ve beraber içinde çalışmaya çalışıyoruz yani.
Allah daim eylesin.
Allah razı olsun yani. Durumlar böyle yani. Yani zamanında ama çok yokluğunu çektik köyün yani çocukluğumuzda yani.
Doğrudur. Doğrudur.
Oranın işledik, eşeğini çektik, düğenini sürdük.
Evet.
Onların yokluğunu çekmek, şimdi olanın kıymetini bilmeye çalışıyoruz yani.
Evet.
Allah'ın izniyle. Durum böyle.
Evet. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Allah razı olsun.
Şimdi tabii
Allah razı olsun.
Buyurun muhtarım, söz size.
yeni yeni e, teknoloji oldukça biçer de geliyor.
Evet.
Yani e, oran işi bitti.
Evet.
Çapayla ekip sıpayla çekilmiyor şimdi.
Aynen, aynen, aynen.
Evet, şimdi o yerinde işliyor, samanını yapıyor, buğdayını atıp koyup geliyor.
Evet. Evet.
Yani ben çocukluğumda okula biraz geç giderdik.
Her şey hızlandı değil mi?
Buğdayı kaldırdık, saman eşeklerine çekmek şartıyla okula da biraz geç giderdik.
Evet.
İşte kolay yani. Yani o zamanlar yürüyen çocuk çalışırdı yani.
Evet, evet. Ben kendi babamdan örnek vereyim ufaklı olarak. Kendisi anlatırdı bize rahmetli, mekan cennet olsun. İnek gütmeye bunlara giderdik diyor, okula gitmezdik diyor.
O ulan çok büyük iş yani. Daha ondan evvel yürüdün mü, yürüyen çocuk ekinde işleyen adamlara su götürdü yani.
Evet, evet, evet.
Yürüyen çocuk.
Okulu, ilkokulu bitirdim diyor, İstanbul'a gittim diyor çalışmaya. Düşünün diyor ya. Yani eskiden yokluk varmış, kıtlık varmış.
Yokluk vardı, vardı.
Doğru mu? Evet.
Çalışılıyordu yani. Ama şimdi gençliği doyuramıyoruz yani.
Evet.
Ha bu torunu, ben bir tane köyden bir misafirimiz gelirdi yaylaya, bir tek sorma şeker verirdi.
Evet.
Ondan çok memnun olurum.
Evet, çok mutlu olduk değil mi çocuk?
Ben buradan markete alıyorum, bundan memnun olmuyor.
Evet, evet. <laughs>
Fark da bu. O zamanımızdan fark da bu yani.
İşte doyum, doyumsuzluk diyelim.
Doyumsuzluk var yani.
Maalesef, maalesef.
Maalesef demiyoruz. Allah'ım ıslah etsin.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler.
Allah
Muhtarım, eklemek istediğim bir şey var mıdır Sayın Azamıza?
Allah'ım ayağınıza sağlık yani.
Evet, evet, teşekkür ederiz.
Memnun, memnun olduk yani.
Çok sağ olun. Bizler de memnun olduk. Allah razı olsun.
Sevgili izleyenler, Tatköy Mahallesi çekimimiz burada son buldu. Emeği geçen herkese, mahalle halkına, öncelikle muhtarımız Ahmet Samur Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Yeni videolarda yenilerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Ee, Ali abicim ne diyoruz?
Gezginler her yerde.
Her yerde diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.